Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
otuz altı yaşındayım, iki çocuk annesiyim, ev hanımıyım.
Hı hı. Çocuklarınız kaç yaşında?
Biri on bir yaşında, biri dört buçuk yaşında.
Hı hı. Hı hı. Özel eğitim alan, e, A B A terapi eğitimi alan bir çocuğunuz var. Küçük olan sanırım.
Evet, dört buçuk yaşında olan, evet.
Hı hı. Onunla ilgili biraz e, bilgi paylaşabilir misiniz?
Ee, o bizim hani evimizin miniği, neşeli, e, nasıl desem hareketli, sevecen, çok tatlı, çok yani görseniz yani bilmiyorum çok tatlı birisi.
Hı hı. E, peki A B A terapiye başlama süreciniz nasıl oldu?
A B A terapiye başlama, ben zaten eğitime başlamıştık. İki yaşında biz eğitime başladık. Ee, bir sene öyle e, rehabilitasyon merkezinden eğitim aldık. İkinci senesinde e, A B A terapi, e, Beyza Hanım'la e, öyle bir toplantımız oldu, A B A terapi gelecek diye. Öyle tanışarak öyle devam ettik yani A B A alarak.
Hı hı. E, çocuğunuzda ilk kez farklı olarak ne dikkatinizi çekmişti?
İlk kez olarak e, göz temasımız yoktu.
Hı.
E, ve ismini söylediğimizde bize bakmıyordu. E, İlk olarak onları ve arabanın tekerleklerinle oynuyordu. Yani arabayı çevirip tekerleklerine oynuyordu.
Hı hı.
Bu bizim dikkatimizi çekti ama biz konduramadığımız için benim annemle teyzem bize bunu hani söyledi, bir hani doktora başvurun diye.
Ne doktoruna başvurdunuz ve nasıl bir tanı aldınız?
Nöroloji uzmanına, e, nöroloji uzmanına gittik ve e, atipik ot- otizm, e, birkaç doktora gittik, gelişim geriliği, yani böyle e, tanımlar aldık.
Hı hı. Hı hı.
Yani psikoloğa gittik. Ondan sonra da zaten rehabilitasyon merkezine hemen yönlendirdiler.
Hı hı.
Hemen başladık.
Peki A B A terapiyi nereden duydunuz ve nasıl başlamaya karar verdiniz?
A B A, A B A terapiyi rehabilitasyon merkezinde duydum. Ben daha önceden duymadım.
Hı hı.
Zaten e, otizmin ne olduğunu dahi biz bilmiyorduk yani. E, bu tanıyı aldıktan sonra bir şeyler hani araştırarak e, rayına oturdu.
Hı hı.
Hep araştırdık eşimle oturup saatlerce, gecelerce. Yani e, ondan sonra A B A e, okula geldi, e, Beyza Hanım dediğim gibi tanıtımı yapıldı. Hani benim içim böyle kıpır kıpır oldu. Bir şeyler olacağını hissetmiştim zaten. Hemen başladık biz.
Peki ne kadar süredir alıyorsunuz?
Daha bizim bir buçuk sene oldu A B A terapiyi aldığımız.
Hı hı.
kırk seansla başladık.
Hı hı.
Hala devam ediyoruz yani.
Hala kırk seans mı devam ediyorsunuz?
Şu an yirmi seansa indirdik. Pandemi sürecinde eşimin işi kapandı. Bir de hani okula başladık.
Hı.
Hani daha çok ağır olmasın diye ama e, tekrar çıkartmayı düşünüyorum. Çünkü çok faydasını gördük.
Hı hı. Onu soracaktım. O süreçte yaşadıklarınızdan kısaca bahseder misiniz? A B A terapi sürecinde ne, ne gibi gelişmeler oldu?
Yani Zaten daha önce başladık ama A B A terapiden sonra daha fazla gelişmeler oldu. Algılarımız açıldı. Yani her şeyi anlamaya başladı. Bir yere gittiğimizde mesela markete gidiyordum, sürekli ağlıyordu. Ağlamalarımız çok vardı. Konuşamadığı için böyle e, sürekli ağlama krizleri, e, kendini ifade edemediği için böyle şeyler vardı. Bu kendini anlatmaya başladı, anne dedi. Bir, hani bir yere gittiğimde artık böyle rahatla gidiyorum mesela, elimi bırakıp kaçmıyor en azından. Bilmediği için elimi bırakıp yani caddede bile bırakıp kaçabilirdi. Şimdi şu an hep elimi tutuyor benimle birlikte. Yani dediğim gibi çok farklılıklar var. Anlatsam diyorum ya akşama kadar olur yani.
E, A B A terapiyi daha önce duymuş muydunuz? Ne biliyordunuz hakkında, şimdi neler biliyorsunuz?
Daha önce duymamıştım. İşte okula geldiğinde biraz bilgimiz oldu, araştırdık. Testler olsun, hani her şeyi kapsadığı için e, ve çocuğun yani bütün öz gelişim olsun, bece, öz gelişim becerileri, ondan spor, hepsi içinde olduğu için, hani hepsini e, aldığı için çocuk daha çok hızlı gelişim gösteriyor, daha çabuk ilerliyor yani.
Beklentilerinizi karşıladı diyebilir miyiz?
Tabii.
Tavsiye eder misiniz başkalarına?
Tabii yani sadece eğitimle olmuyor. Ee, gerçekten tavsiye ediyorum. Ee, eğitim alıyorduk ve e, spora, e, fiz, fiziğe de başladık biz. E, e, kaba motor becerileri, ince motor becerileri o kadar, o da için içine girince o kadar ilerleme gösterdi ki hani çocuğumda.
Hı hı.
Yani inanılmaz derecede yani böyle ko- e, koşma, şey parmak ucuna basıyordu mesela.
Hı hı.
E, mesela düş, e, fazla koşarken böyle aksayıp düşebiliyordu. Hani dengede problemimiz vardı. Her şekilde bu A B A eğitimde hepsini aldık. Eğitim olsun, şey olsun, ses, kelimeler, e, ses çıkartmalar hepsi içinde bunun.
Hı hı.
Ki, anne demesi, dediğim gibi şimdi bana diyor ki anne gel mesela, her şeyi tam olarak söylemese de kendini ifade edebiliyor artık. Her şeyi söyleyebiliyor.
Hı hı.
Anlıyoruz ve o da mutlu oluyor. O da hırçınlığı, ağlamaları gitti zaten artık.
Hı. Sizin hayatınızda neler değişti peki? Ondaki bu değişimle beraber.
Ben artık e, nasıl desem rahatla istediğim bir yere gidebiliyorum. Onu istediğim ortama sokabiliyorum.
Hı hı.
Yani e, bir markete gittiğimizde öyle ağlaması, oraya koşturması yok. Elimde tutuyor. İstediğini mesela kraker mi istiyor, ne istiyor? Hepsini belirtiyor yani. Anneme bırakabiliyorum. Eskiden aklım kalıyordu. Şimdi okula başladı. Daha da hani ilerleme gösteriyor. Hem okul hem eğitim.
Hı hı.
Zaten bunların hepsi içinde var.
Bilmiyorum, benim her konuda kendime vakit de ayırabiliyorum. Eskiden hiç vakit ayıramıyordum yani. Çünkü sürekli benimle, e, babasını istemiyordu, abisinin oyun oynamak istemiyordu. Şimdi abisinin oyun oynamak, babasına zaman geçirmek, en azından onlarla.
Onlarla neler yapıyor mesela? Oyun becerileri ge- de bir farklılık oldu mu?
Tabii abisine şu an şakalaşıyor, güreş yapıyorlar. E, abisine, e, nasıl desem, arabaları diziyor. O da onun yanına gidiyor, o da oynamak istiyor.
Hı.
Eskiden hiç onu yapmıyordu yani. Gidip arabaları bozuyordu.
Hı hı. Hı.
Hani o da abisi de kızıyordu haliyle.
Haklı olarak.
Babasıyla gezmek, yani dolaşmak çok mutlu ediyor onu. O kadar mutlu oluyor ki babasına da vakit ay- yani gezmesi, babasının ona vakit ayırması her konuda bizim ailecek, hani şunu deseler iki sene öncesi yani kabus gibi, hatırlamıyorum bile okula başladı, başladığımız zamanı.
Hı.
Şu an hani en azından normal hayatımıza dönme sürecindeyiz. Öyle diyelim.
Hı hı. Aileye gelmişken bir de uygulamalı aile eğitimini sormak istiyorum. Bunun size ne gibi, e, ilişkinize ne gibi katkıları oldu?
Ya şöyle, e, uygulamalı aile eğitimi deyince, e, mesela ben de giriyorum o e, çarşamba günleri genelde oluyor.
Hı hı, hı hı.
Derse giriyorum. Mesela orada oturuyorum, ben seyrediyorum. En azından, e, e, çocuğumun orada ne yaptığını, neler yaptığını görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Hani hem, e, ben de son zamanlar masaya oturup ben de ona yaptırmaya çalışıyorum. Ama böyle <laughs> bir şey koyduğumda o, yani yapmak için materyaller falan ittiriyordu. Şimdi en azından benimle bir şeyler yapmaya, zaten oyun, oyun oynuyoruz ama diğer hani, e, okulda eğitimi de hani evde sürdürebilmek açısından bayağı faydası oldu benim için.
Hı hı. Peki çocuğunuzun iletişim becerilerinde A B A eğitiminin nasıl bir katkısı oldu?
İletişim becerilerinde yani düşünüyorum, evet.
Ya da olduğunu düşünüyor musunuz, katkısı olduğunu?
Şimdi okula da gidiyoruz.
Hı hı.
Alparslan zaten hani tamam çok sosyal değil ama yavaş yavaş sosyalleşmeye başladı. Ee, nasıl desem hani iyice böyle bir çok donuk bir çocuk değil aslında.
Hı hı.
Gidip eskiden mesela şey yapıyordu ilk başladığımız zamanlarda. Gidip on, hani çocuklarla koşturma, okulda şey yapmaya, yaklaşmaya, top oynama şeyinde.
Hı hı.
Şimdi mesela parka gittiğimizde olsun çocukların yanına yaklaşıyor. Bakıyor, ilk önce gözlemliyor aslında.
Hı.
Bunu ben çok denedim. Hemen katılmıyor ama gözlemledikten sonra onların yanına gidiyor. Yavaş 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 onlarla.
Muhakeme.
Evet.
<laughs>
<laughs> Okulda olsun, güzel duyumlar alıyorum okulda da. Arkadaşı bile varmış o, yani sınıfta. Çok güzel bir şey. E, apartmanda da arkadaşı var. Amacımız zaten iyice sosyalleştirmek onu.
Hı hı.
Hani o konuda ben her konuda A B A eğitimi yani e, memnunum. Herkese de tavsiye ediyorum yani.
Ee, az önce sohbet ederken anlattığınız bir ayakkabı örneği vardı. Onu tekrar anlatabilir misiniz dinleyiciler için?
Mesela ab-, yani, e, bu abaya başladığımızdan, m, çok uzun zaman sonra olmadı tabii. E, ş-, e, ay, yani bot bakmaya gel-, gitmiştik markete. Öyle bakıyorduk işte giydiriyoruz, oldu mu, işte güzel durdu mu falan. Alparslan'ı giydirdik. İlkinde böyle onu şey yapmadı ama ikinci giydirdiğimizi çok beğendi. Hatta çıkartmak istemedi. Biz de dedik ki hani bir büyüğüne bakalım. Satıcıdan istedik. Ondan aynanın, e, önüne geçip ağladı. Ondan giydirdikten sonra sustu yani, onları istiyormuş. Aldığımızda o kadar mutlu oldu ki yani bütün yani Tekirdağ'da koştu yani, öyle diyebilirim. Artık hani diyorum ya kıyafettir, şeydir, her konuda seçimlerini yapabiliyor. Ne oynamak istediğini, ne yemek istediğini. Yani ben çok mutluyum bu konuda. Diyorum ya bir rahatlama var yani ailecek içimizde.
Ee, Özel Tekirdağ Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin uyguladığı tedavi protokolü sistematiğinin güçlü bulduğunuz yanları neler?
Ee, güçlü bulduğu yanlarım, e, t-, yani şöyle, m, bahsedeyim. Hani, e, testlerin yapılması, e, öğretmenle, öğretmenlerle işbirliği içinde olması, e, doktorlarla, psikolog olsun, nöroloji uzmanı, e, e, hep birlikte, yani hepsinin birlikte çalışılması, aile, hani, e, nasıl desem, aile ziyaretleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani her konuda birlikte olmak, bunların birlikte yürütmek zaten A B A'nın içinde olduğu için hani ben yani s-, memnunum ve, e, böyle çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle devam ederse Alparslan'ın da zaten kısa sürede düzeleceğini za-, e, düşünüyorum yani.
Süper. Teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için.
Bir şey değil.